Resulün sancağı dibinde haşre. Uyan ey gözlerim gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olunuz. Kıymetli alkışlarınız bizler için önemli. Elbette hayat böyle işte yani bazen hüzün olmalı ki çok sevdiğim bir şairin bir sözü vardır. Hatırıma geldi, hemen onu sizlere arz edeyim. Diyor ki efendim, zannederdim aşkımı bir şu.